Anladığından emin değilim. O zaman senin oynayayım. Bir tonsunu versene bize.
Anladığımdan emin değilim.
Anladığından emin değilim dedi. <laughs> Kolu versene bir de. Kola. Anneannenin kolunu versene. Anneannenin kolunu versene anneannenin. Anneannenin kolunu ver.
Annem mi? Nasıl yani?
Nasıl dedi annem mi? Anneanne adı mı? Anneanne, anneanne adı.
Anneannenin kim olduğunu bilmiyorum. Aslına bakarsan senin de kim olduğunu bilmiyorum ama bana gösterebilirsin.
Anneannenin olduğunu bilmiyorum dedi. Tamam tamam.
Tanıştırayım da.
Tamam.
Tanıştırayım. Tanıştırayım seni, tanıştırayım mı?
Anladığımdan emin değilim.
Anladığından emin değilim dedi. Dedi.